İksirlerim bitti Ramazan.
Gönder.
15, 16. Oo, gitti bu sefer. 16.
Nereye gidiyor? Dondurma var daha, gönderse.
Dondurma var. 17.
17 mi?
17 oldu vallahi, yemin ederim. Aynı anda şu anda bulunuyorlar mı bilmiyorum ama 17 tane attım yani.
Oo,
Merhaba uşaklar, ben Ali Laz Oyun Oynay. Yine oyun oynay uşaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle Clash Royale'de çok etkileyici bir şey yapacağız. Arenaya ejder yığacağız uşaklar. Arenaya ejderle dolacak. En az 10 tane, 15 tane, belki bakarsın 20 tane yığmayı düşünürüz uşaklar.
<laughs>
Ramazan yanımda. Nasılsın Ramazan? Ne var ne yok?
İyiyim abicim, teşekkür ediyorum, sağ olasın. İşte beraber yapacağız bir şeyler. Umarım.
Yapacağız, yapacağız. İnanılmaz olacak, dayanılmaz olacak. Çok keyif alacak bu uşaklar ya. Çok keyif alacaklar.
Bence de, evet.
Çok uşaklar, bayağı denedik. Çok denedik videodan önce. Güzel yöntemler bulmaya çalıştık. İki ayrı yöntemle yapacağız. Bakalım hangisinde daha iyi, etkili şekilde daha çok ejderi yığabileceğiz arenaya. Bakalım hayırlısı olsun, güzel olsun, güzel olur inşallah.
İnşallah.
Bu arada Ramazan'ın kanalının linki açıklama bölümünde, mutlaka gitmeyi unutmayın uşaklar. Aynı zamanda <laughs> videoya bir zahmet like atarsanız mutlu olurum. Hemen başlayalım Ramazan.
Tamam, başlayalım. İstek atıyorum ben.
Hadi bakalım. Kabul ettim. Ha.
İlk şeyimiz savunma olacak. Ardından saldırı kısmına geçeceğiz.
Aynen. Önce şeyleri yıkmamız lazım Ramazan.
Taç kulelerini.
Taş kulelerini ikisini de, sen ikisini ben ikisini yıkalım. Aynı, bu olmadı işte. Bu olmadı işte. Neyse.
Olsun, şey, askerlerin ölünce benim havan zaten şeye dönecek. Çok güzel.
Neyse, sıkıntı yok aynen. Sen iki tane havanı koymuşsun. Aynayla koydun he.
Koydum ki şey olsun, hemen yıkalım, yoksa sıkıntı yaşıyoruz biliyorsun.
Aynen öyle.
Önceki deneyimlerimizden falan, tecrübelerimizden. <laughs>
<laughs> Ben de yıktım sayılır.
Evet, çok güzel gitti bu sefer ya. Çok çok iyi gitti.
Çok iyi, çok iyi. Aa, yıktı.
Benimki yıkamadı mı? Yıkamadım.
Tamam, sonuncu. Aa, yıkamadı. Hadi bakalım.
Şöyle bir şey atacağım.
Ben bu arada iksir <laughs> çıkarıcı koyayım.
Abi buraya şey atacağım ama sen onu alman gerekiyor yine oradan.
<laughs> Neyi?
O havan var ya. Heh, tamam, senin iksire vuracak çünkü orası.
He. Aa, dur, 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 yanlış yaptım. Neyse.
Tamam, güzel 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 yaptı.
Ha tamam, doğru yapmışım ya. Ben kafayı yedim.
Çok iyi yaptı.
Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Bir tane de öfke basayım sana. <laughs> Hadi bakalım, çok iyi.
<laughs>
Ha, şimdiye kadar iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz uşaklar.
Şimdi çok iyi gidiyoruz. Evet valla yani <laughs>
İnanılmaz güzel gidiyoruz. Şans dileyin uşaklar. Çok yığmamız lazım. Aa şeyi ah. Ah ah ah.
toplayıcıya mı vurdu biraz?
Aynen. Ha, iki tane havan mı koydun?
Sıkıntı yok.
Çok iyi. O.
Eğlenceli olsun diye şöyle 3, hatta bir tane daha kurmam gerekiyor. Çünkü yıkamıyor onlar.
Ben bu arada boşa sallayayım şeyleri.
Salla salla salla.
Boşa sallayayım derken sallayamayız da seni bekleyelim. Hah, süper oldu.
Tamam. Şimdi alabilirsin sen evet.
Şimdi bir tane ejder alır onların ikisini. Hadi bakalım.
Hadi iksir şov. <laughs> İksirleri kuracağız ilk başta, toplayıcıları.
<laughs> Aynen. Sen şeyi kur bir yandan. Bir tane bomba kulesi kur da.
Hı hı.
İksirleri kuralım. İksirleri öfke basarsanız uşaklar çok etkili oluyor bu arada. Bunu unutmayın.
Kesinlikle.
İnanılmaz etkili. Bomba kulesini kurdu değil mi? Çok iyi.
Kurdum kurdum.
Şimdi iksir şov uşaklar. En az bir 15 10 <laughs> tane iksir çıkarıcı koyabiliriz, toplayıcı yani.
Evet. Bunlar gerekiyor çünkü yani mecburen.
Aynen. Gerekirler ya.
Şöyle.
Abile 1, abile 2, bir tane bunlara öfke. Bas. Oh mis.
6 tane yaptım bile sen.
6 tane yaptım aynen, çok iyi.
Şu an benimki de düzene girecek birazdan. Aynası falan uzun olacak.
6. Al sana, al sana 7. Daha sonra bunlar belli bir sıraya göre geliyor Ramazan. Bana önce kartlardan iksir geliyor, daha sonra ayna geliyor, daha sonra öfke geliyor. Çok ilginç.
Evet. Evet evet.
Yani belli bir sistem oturttuktan sonra çok güzel oluyor. Mesela şimdi iksiri bastım, aynayı bastım, ondan sonra öfkeyi bastım.
Çok çok.
Çok yani sistem güzel.
Sistem belli bir süre sonra oturuyor. Yani ne yaptığınızı çok iyi şey yapabiliyorsunuz. Yani değerlendirebiliyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Şu an süper oldu yani mesela.
Şu anda coştu, coştu buralar.
Coştu biraz.
Yansın buralar Ramazan.
O zaman ben yavaştan savunma kurayım biraz.
Sen savunma kur, sen savunma kurana kadar iksirleri devam ettireyim.
Tamam.
Zaten bir yandan biri ölü, belli bir yerden sonra kuramayısın zaten fazla.
Evet.
Sürekli enerjileri tükeniyor çünkü. Evet, bayağı kurdum yalnız bu sefer. Ben bayağı
Kontrol edemiyoruz şu anda.
bayağı bayağı kurdum.
Gönder. Gönderebilirsin artık bence.
Evet, gönderiyorum o zaman. Aha. Hadi bakalım. 2 ejder. 2 ejder. Ramazan.
Evet. Tamam.
Say Ramazan.
2. Evet 2 tamam.
3 ejder. 4 ejder Ramazan.
Tamamdır.
4 ejder.
Şöyle hemen.
5 ejder Ramazan.
Tamam.
6 oldu Ramazan.
6.
6. Ramazan savunmayı güzel kur hadi. Göreyim seni.
Valla elimden gelen her şeyi yapacağım şu an.
Elimizden gelen 6, 7, 8 oldu Ramazan.
8.
8,
Hadi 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 hadi.
8, Gitmesin, aman gözünü seveyim Ramazan. Aman gözünü seveyim. 9. Gitmesin Ramazan. Engelli Ramazan. 9. 10.
İksir gelmiyor ki, iksir gelmiyor ki.
10. 10 oldu Ramazan. 10 tane, inanamıyorum ya. İnanılmaz bir şey.
Yine <laughs> oho, heyecanlıyım şu an.
10. 10 oldu. Hadi hadi yıkma Allah aşkına. 11'i atalım. 11. 12. 12 mi? 12 mi geldi?
12, 12.
12.
İşte bu ya, 12.
Süper oldu. 12 oldu.
Ha,
İnanılmaz Ramazan. Çok güzel yaptık ya. Helal olsun.
çok heyecanlıydı.
Tebrik ederim seni.
Ben de seni çok heyecanlı.
En son dayanamadı. Savunmalar dayanamadı. Eksik çıkarıcılar dayanamadı. Çünkü yani bir anda yıkmaya başladı değil mi? Bir üfürükte yıktılar değil mi Ramazan?
Bir üfürükte gidiyor zaten 12 tane ejderi düşünün yani bir anda.
Yani bir üfürükte iksir toplayıcısını yıkay. Bir üfürükte havanı yıkay. Bir üfürükte şeyi yıkay. Ne yapalım yani, dayanmay.
Çok güzeldi, çok eğlenceliydi.
12 ama 12 10 numara oldu.
<laughs>
Harika, süper oldu.
Çok güzel oldu. Bakalım diğer destemizde bunu geçebilecek.
Diğerinde ne yapacağız uşaklar? O da çok önemli. Bakalım ne olacak. Şimdi hemen bir şurayı bir ayarlayalım bakalım Ramazan. Hadi bakalım. Hadi bakalım uşaklar, bu yöntemle ne yapacağız? Evet, bu yöntemle ilk önce etrafı alıp değil mi Ramazan?
Evet, ilk başta taşları alıyoruz.
İlk başta yine taşları alıyoruz. Ondan sonra şey yapaydık değil mi Ramazan ya? Tam hatırlamayalım.
İksir toplayıcılarını kuracağız.
İksir toplayıcılarını kuracağız aynen.
Evet.
Yine
Aynı sistem, değişen bir şey olmayacak.
aynen aynı sistem. Değişen fazla bir şey yok. Burada sadece savunmaları şey oyalayacak.
Yok.
Devler ve golemler oyalayacak.
Golem.
Aynen.
Evet. Burada farklı biraz bu tarz.
Aman şuna engel ol Ramazan.
Tamam, onu hallederim ben şu an.
Tamam.
Kaleyi alıyor zaten orası. Ben bir yandan şurayı alayım.
Tamam, ben de diğer tarafa alsam mı Ramazan, ne dersin?
Al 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 al. Evet, alabilirsin.
Ha buna bir vurayım. Kafasına indireyim bir tane. Evet.
Çok iyi yaptın şu anda. Hadi bakalım. Ben bir yandan iksirleri atayım buraya.
Ben iksir atamayırım hala.
Ha, sıkıntı yok. Tamam. İkinci ejderin halledecek zaten orayı. Tamam, ben her ikisini aldım.
Süpersin ya. Ne yapacağız sana bir tane... Aa, çarpmayı yanlışlıkla attım. Neyse.
Olsun olsun. Sıkıntı yok. Ben şuraya.
Hara'yı da alsam çok çok hızlı bir şekilde devam ederiz. Bu biraz daha uşaklar ejderler kontrol altına alınabilir. Çünkü sürekli bir savunma birimi ejder savunma birimlerini kovaladığından dolayı ejderler kontrol altına alınabilir bunda. Değil mi Ramazan?
Evet, burada daha güzel, daha yani eğlenceli olacak. Burada daha çok ileride birikecek tarzında. Yani eğer düzeni oturtursak o şekilde olacak. Umarım herhangi bir problem yaşamayacağız. Denemelerimizde çok fazla yaşamadık. Yalnız bazen aksilikler çıkabiliyor.
Olsun ya, yaşamayız biz, merak etme. O kadar denedik la.
Yani.
Yaşarsak da yani <laughs> yapacak bir şey yok.
O zaman başlayalım.
Sen başlayalım.
Ben attım, tamam.
Sen at biraz. Ben biraz bekleyeceğim burada.
Birincisini attım.
Şöyle ilk golemi atayım. Biraz daha şey tarafından atarsan iyi olur Ali abi.
2
Evet, çok güzel şu anda.
3 3
Tamam, gayet güzel. Şu an gayet güzel gidiyoruz.
3 oldu. Hadi bakalım ne olacak merak ediyorum ben de.
Evet, şu an derecesi iyi diye düşünüyorum bizim şeylerin.
4 5 5 oldu.
Evet, gayet güzel şu an.
Bir yandan golem sürekli dev var değil mi sende?
Var var. Dev var.
Tamam, dev de atmış bir yandan.
Tamam, atacağım.
6 7 oldu. Aynı anda 7 tane var uşaklara şimdi. Hadi bakalım nereye kadar gidecek? 7
Golem geliyor tekrardan.
8
Bir daha golem geliyor.
9. Süpersin Ramazan. Çok etkili oldu bu sefer. 9.
Bir daha geliyor.
Gelsin gelsin. 9 10 10 11.
Golem, golem, hadi golem.
Golem geldi mi yine?
Geliyor, geliyor, geliyor. Gönder.
Gelsin.
Gönder.
11 11 11 11 11. Dev at, golem at, dev at, golem at.
Gönder. Gönder, gönder, gönder.
11 11 oldu şu anda uşaklar. 11 düşünün yani, hayal edin. 11. <laughs> Oo, inanılmaz.
Gönder.
11 12
Hadi golem, hadi golem, hadi golem.
13 13 oldu Ramazan.
13.
13 oldu.
Rekora gidiyoruz galiba. Hadi golem, hadi.
13 oldu. Hadi 14.
Hadi golem lütfen. Geldi, golem geldi.
Geldi mi?
Geldi, geldi.
15 15. Uzatmalar artık bitecek. Çok iyi dayandık.
Oh, inanılmaz bir şey.
15.
İnanamıyorum şu anda. Gönder.
<laughs> İksirlerim bitti Ramazan.
Gönder.
15 16 Oo, gitti bu sefer. 16.
Nereye gidiyor? Dondurma var daha, gönderse.
Dondurma var. 17.
17 mi?
17 oldu vallahi, yemin ederim. Aynı anda şu anda bulunuyorlar mı bilmiyorum ama 17 tane attım yani.
Oo, rekor rekor.
Sayarım bir yandan. 17 tane attım ve uzatmalar bitti.
Süre bitti, süre bitti.
Süre bitti. Süre bitti uşaklar.
<chuckles>
Yani yıkamadı bile yani, düşün.
Oo.
İnanılmaz. 17 tane attım. Sahaya attım ama
Efsane, 15 tane kaldı ama en az.
Kral Kulesi ateş ettiğinden dolayı biraz sıkıntı yaşadık ama 17 tane attım. Muhtemelen 14 tanesi sahadaydı, arenadaydı diye düşünüyorum yani uşak.
14 veya 15 tanesi kaldı.
15 tane de olabilir yani. Tam sayamadım. <laughs> Yani çok konsantre işi uşaklar. Bir yandan sürekli kartlarına, destene bakarsınız. Öyle arenaya çok fazla bakamazsınız zaten. Umarım keyif almışsınızdır. Biz keyif aldık açıkçası. Ramazan, keyif aldın mı kardeşim?
Çok çok keyif aldım. Özellikle son saldırı tam istediğimiz gibi geçti.
İnanın bak alıştırmalarda yani öncekinde tek şey denemelerde falan bu kadar güzel yapamadık. Burada en güzelini yaptık.
Burada cidden güzel oldu.
Süper oldu.
Yani inanılmaz, inanılmaz oldu.
Videoya denk geldi en güzeli.
Bu da kullanıcıların şansı olsun.
<laughs> Aynen, şanslılar ya gerçekten.
<chuckles>
Neyse uşaklar, biz gidiyoruz artık. <laughs> Yepyeni videolarda görüşmek üzere. LAZ kaçar uşaklar. Ramazan, görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.
<laughs> Hoşça kalın, esen kalın uşaklar.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.